Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba sevgili herkes, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün neredeyiz?
Amasya'dayız.
Şehzadeler şehri, güzel Amasya'ya geldik.
Evet. Yine buram buram tarih kokan bir yerdeyiz.
Evet.
<laughs>
Coğrafyası, tarihi, yine güzel sokakları ve evleriyle Anadolu'nun o muhteşem şirin diye düşündüğümüz fakat pek şirin değil, bayağı büyükmüş.
Evet.
Yani gelirken şöyle bir gözlemledik. Bayağı büyük bir yer, e, harika bir yer. Umarım bizi güzel şeyler bekliyor burada. Müzeleri gezeceğiz.
Kaya mezarlarını gezeceğiz. Yukarılara çıkacağız. Şu anda arkamızda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama, e, oralar hakkında sizi bilgilendireceğiz. Onun haricinde gördüğünüz gibi şu anda Yeşilırmak Nehri'nin üzerindeyiz. Burada ara ara köprüler var. Oralardan geçip ziyaret edebiliyorsunuz her yeri, her noktayı yani görebiliyorsunuz karşılıklı olarak.
Aynı zamanda Yeşilırmak Nehri'nde aynı, e, İtalya'daki gibi, Venedik'teki gibi gondollarımız var.
Evet.
E, gondollarla Yeşilırmak'ta gezintiye çıkabiliyorsunuz. Bu o muhteşem tarihi evlerin önünden geçerek. Umarım geldiğinizde bu aktiviteleri de yaparsınız. Sanata da önem veren bir yer. E, heykeller, e, sanatçılar, müzisyenler, e, el sanatları e, çok gelişmiş.
Evet, el sanatları bayanlar.
E, harika bir şehir olduğunu görüyoruz. Umarım güzel şeylerle karşılaşacağız. Evet sevgili dostlar, e, Amasya'yı gezmeye başlayalım mı? Alacalı Geziler Amasya keşfinde.
Haydi bakalım.
Merhaba sevgili herkes, Amasya'dayız. Gördüğünüz gibi arkamda Kral Kaya Mezarları var. Ee, bu arada kaya mezarlarına giriş ücretli. Kişi başı beş T L. Ee, on iki yaş altı çocuklardan ücret almıyorlar. Buraya geldiğinizde yemek yiyip bir şeyler içebileceğiniz küçük bir tesis de var ayrıca. Oradan da faydalanabiliyorsunuz. Harşena'da Kral Pontus Kaya Mezarları iki bin on beş yılında UNESCO geçici listesine alınmıştır. Buradaki Kral Kaya Mezarları U şeklinde oyulmuş ve bu Kral Kaya Mezarları, e, örneklerinden dünyada yaygın olarak bilinen geleneklerden bir tanesi. Milattan önce üç yüz otuz üçten milattan sonra yirmi altıya kadar Amasya'yı başkent olarak kullanan Pontus kralları için Harşena Dağı'nın güney eteklerine kalker kayalarına oyularak yapılan mezarlardan Yeşilırmak Vadisi boyunca irili ufaklı yirmi bir tane olduğu biliniyor. Kaya mezarları içinde en çok dikkati on beş metre yükseklikte, sekiz metre genişlikte, altı metre derinlikteki Büyük Kral Mezarı ile Kızlar Sarayı üzerinde yer alan birbirine çok yakın oyulmuş üçlü kral mezarı çekiyor. Bazı dönemlerde hapishane olarak kullanıldığı bilinen kaya mezarlara, kayalara oyulan taş merdivenle çıkılıyor.
yedi bin yıllık tarihe sahip olan Amasya şehrinin bilinen ilk adının Hakmiş olduğu sanılmaktadır. Bu isim Perslerin Amasya'yı fethine kadar devam etmiştir. Amasya'nın Pontus dönemindeki adı Amasya olarak bilinmektedir. Özellikle milattan önce ikinci yüzyıldan itibaren basılan Amasya şehir sikkelerinde Amasya ibaresi açıkça görülmektedir. Amasya sözcüğü ana anlamına gelen ve özellikle ana tanrıçayı kasteden ve onun çeşitlemesi olan ma ibaresi ile bağlantılıdır. Buradan hareket edilerek Amasya ana tanrıça Ma'nın şehri anlamına geldiği düşünülmektedir. Birinci Dünya Savaşı sonrasında on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında Samsun'a çıkan Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde de Amasya'ya gelmiş ve yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Amasya Tamimi olarak bilinen Kurtuluş Genelgesi'ni bütün yurda Amasya'dan ilan etmiştir. Bu genelgede ulusun bağımsızlığını ancak ulusun azim ve kararı kurtaracaktır cümlesiyle Kurtuluş Savaşı'nın temellerini atarak milli mücadele ateşini yakmış olacaktır.
Merhabalar tekrardan, e, kahvaltı yapmak için böyle güzel bir konağa geldik. Hemen e, Yeşilırmak Nehri'ne bakıyor. E, çok güzel, çok otantik bir yer yapmışlar. Buranın aynı zamanda yöresel yemeklerini de tadacağız e, akşam acıktığımızda. <laughs> Şimdi önce kahvaltımızı yapacağız çünkü. Bat var, keşkek var. E, birçok yöresel yemekleri var. Meşhur olarak dondurmayı tavsiye ediyorlar. Dondurma yememizi söylediler özellikle. Ee, bakalım gün içerisinde neler tadacağız, nerelere gideceğiz hep birlikte. Şimdi bize afiyet olsun.
Burası da İstanbul'dan üç tane ödüllü bir mekan. İşletmecimiz üç tane ödül aldı. Ee, Sinop mantımız efendim yine e, müşterilerimizin Sinop'ta yiyip buranın Sinop mantısını daha çok beğendiği bir ürünümüz.
Favori ürünlerimizden birisi. Ee, bir tarafı cevizli, bir tarafı salça soslu yoğurtla servis ediyoruz. Türkmen mantısı kıymalı bir mantı çeşidimiz kızartılarak yapılıyor ve kendine özel şefimiz e, Türkmen mantısı sosu koyuyor üstüne. Bu şekilde servis ediyoruz. Kayseri mantısını biliyorsunuz. İşte bir kaşıkta kırk mantı çeşidi şeklinde e, ufak taneli bir mantı çeşidimiz. E, Amasya mantımız içinde yine Çerkez peyniri var.
Oğlum bu ne böyle?
Diğerlerine keza biraz daha sulu bir mantı çeşidimiz. Bunların hepsi el yapımı olarak hazırlanıyor geceden. Bunları e, dolaba atıyoruz. Müşterilerimiz istediği zaman taze olarak pişiriyoruz. Hiçbiri bunların önceden pişirilmiş yemekler değil.
Çiğ börek var. Evet, gördüm.
Keşkekle baklava dolmamız bildiğiniz üzere hani merak ediyorsunuz ya da araştırmışsınız.
Evet, yöresel.
Yöresel ürünlerimizden.
Evet.
Ee, bir de çi böreğimiz var. Bunu da sizin isteğinize göre peynirli ya da kıymalı olarak servis ediyoruz.
Kıymalı yapalım.